Pandemi süresince saçınız sakalınız birbirine girdi ve artık dayanamıyor musunuz? Gelin bu işi beraber halledelim. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Evet, bugün yine yeni bir teknolojik ürünle karşınızdayım ancak bu defa ne bir telefon ne bir ekran kartı inceleyeceğiz. Hatta belki de şu pandemi süresince en çok ihtiyaçlarımızdan biri olan bir tıraş makinesi bugün inceleme konumuz. Özellikle pandemiyle beraber berbere gitmek neredeyse hayal oldu demek mümkün. Geçirdiğimiz süreçte belli zamanlarda alınan ve uzun süren sıkı önlemler sebebiyle evde genellikle kendi imkanlarımızla tıraş olmaya çalıştık. Kendi adıma konuşacak olursam ben zaten çok nadiren berbere giderdim. Genelde tıraşımı kendim oluyorum uzun bir zamandan beri. O anlamda bu konuda biraz antrenmanlıyım diyebilirim. Ancak bazen tabii ki iş çığırından çıkabiliyor. Özellikle sakalı düzeltmek için belli aralıklarda berbere uğramam gerekiyordu. Fakat pandemi ile beraber bu aralıklar gittikçe mecburen uzadı ve artık neredeyse gitmiyorum demek mümkün. Bundan sonra artık gidersem de herhalde muhabbete giderim, çaya giderim. Hatta buradan yeri gelmişken Beşiktaş'taki berber arkadaşım Erdal'a da selamlar dileyim. En yakın zamanda uğramaya çalışacağım. Evet, şimdi konumuza gelelim yavaş yavaş. Remington'ın tıraş makinelerini zaten biliyorsunuzdur. Erkek ve kadın bakım ürünleriyle tanınan Remington'dan bugün elimde iki tane tıraş makinesi bulunuyor. Bunlardan biri Remington MB7000 modeli olurken bu makine hem saç düzeltmelerinizi yapmanızda hem de sakal tıraşınızı olmanızda size yardımcı oluyor. Bir diğeri ise RX5 olarak da bilinen Remington XR 1500 modeli. Bu cihaz ise kafası rahat olmak isteyenlerin cihazı oluyor. Zahmetsiz ve 0 numara saç tıraşı için kullanabiliyorsunuz bu cihazı da. Ben bir süredir bu iki makineyi birden kullanıyorum. Gayet de memnunum açıkçası. Şimdi ilk başta bu iki makineden önce sözü Remington MB7000 ile açmak istiyorum. Baştan söyleyeyim bu arada bu cihaz ile saç tıraşı da yapabilirsiniz pek tabi. Ancak dar ağzı sebebiyle uzun sürecektir. Vakit alacaktır. O nedenle saç kesimi için pek uygun olmadığını söylemek lazım. Bu cihazın alameti farikası sakal kesimi, sakal düzeltme, saç çizginizi ve ensenizi iyi bir şekilde kısaltmak ve şekillendirmek oluyor. Bunu da gayet başarılı bir şekilde yerine getiriyor. Cihazın tasarımı ele gayet uygun yapıda, sert plastik yüzeyden oluşuyor ve pütürlü yüzeyle beraber elde rahat duruyor. Fakat az sonra daha yakından bakacağımız RX5'in kenarlarındaki kabartmaların elde daha rahat durmasını sağladığını da söylemek lazım. Bunun tasarımı biraz daha beğendim, daha tok bir hissiyat var. Şimdi bu cihazın kutusundan bir tane T bıçak, şu bıçak oluyor kendisi. 8 tane de tarak çıkıyor. Ayrıca hatta bu taraklardan biri de halihazırda üzerindeki bıçakla beraber geliyor. Bunlarla beraber toplamda 15 mm'den 0.4 mm'ye kadar tıraş olabiliyorsunuz.
Tarakları kullanmadan T bıçak ile 0.4 mm cilde yakın kesim yapabilirsiniz bu bıçakla beraber. Bunu özellikle sakal kenar düzeltmelerinde, detaylamada ve ense kesimlerinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Az önce bahsettiğim üzerindeki bıçak bulunduran tarağı ise detay kesimlerinde kullanıyorsunuz ince başlıklı olanda. Taraklar arasında 6 tane sabit tarak bulunuyor. Bunları T bıçağı takarak 15 mm'den 1.5 mm'ye kadar uzunlukta kademeli olarak ayarlayıp tıraş olabiliyorsunuz. Yine çantada bir de ayrıca ayarlanabilir tarak kesici de var. Bunu da başlığa takarak üzerindeki daireyi çevirip 1.5 mm ile 5 mm arasında tıraş olabiliyorsunuz. Bu arada cihazla ilgili güzel bir ipucu vereyim. T bıçağı çıkartıp bu şekilde ters takarak da yine kesime devam edebilirsiniz. Böylece kolayca ve istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi gelelim kafası rahat olanların makinesi RX5'e. Ben bu cihazı bir iki defa kullandım. Çok fazla tercih etmiyorum 0 numara saç yapmayı. Ama denemek için bir iki defa tıraşı oldum. Söyleyebilirim ki RX5 zahmetsiz ve 0 numara saç tıraşı için gayet ideal bir cihaz oluyor. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Kullandığım süre içinde tahriş etmemesi en azından karşılaşmadım. Ve ergonomik olmasıyla fazlasıyla hoşuma gitti. Ele çok rahat oturuyor. Ön taraftaki dişler başınıza çok güzel yerleşiyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu cihaz ile 0.2 mm'ye kadar kesim yapabiliyorsunuz. Pürüzsüz bir saç tıraşı isteyenlerin ilgisini çekecek bir tıraş makinesi oluyor bu anlamda. Üzerinde beşli kesme bıçağı bulunurken ayrıca gizli bir bölümde üst tarafta bir detay kesici başlık bulundurması da şahane oluyor. Böylece favorileri de şekillendirebiliyorsunuz. Detayları bu cihazda bu tarafla belirleyebiliyorsunuz. Cihazın başlığı son derece esnek yapıda tasarlanmış. Böylece başın tamamını güvenli ve konforlu bir şekilde tıraş edebiliyor. Ayrıca sunduğu tıraş süresi de fazlasıyla kısa. Maksimum 2 dakika içinde tıraş işlemini hızlı bir şekilde tamamlayabiliyorsunuz. Tıpkı RX5 gibi elbette Remington MB7000'de tamamen suya karşı dayanıklı yapıda. Böylece ıslak veya kuru saç ve sakal tıraşı yapabilirsiniz. Ve bu arada RX5'te de isterseniz saçınızı yani sıfıra vuracaksanız tamamen köpükleyip onunla da yapabilirsiniz. Yine tamamen size kalmış. Su geçirmiyor yani. Öte yandan iki cihazın da pil ömrü gayet uzun. Ürünler bana 18 Aralık'ta geldi. Yaklaşık bir aydır 8-9 defa tıraş oldum sanıyorum. Ayrıca arada tabii ki düzeltmeler için de açıyorum ve o zamandan bu yana dek sadece bir kez şarj ettim. Remington'ın söylemine göre RX5 2 günde bir dakikalık kullanımla beraber bir aya kadar şarj etmeden kullanılabiliyormuş. Eğer cihazı sürekli tek başına çalıştırıp bırakırsanız 50 dakikada içinde şarjı tamamlanıyor, bitiyor. MB7000 modeli ise yine 60 dakikaya kadar şarj süresi sunuyor. Bu da pratik kullanım için fazlasıyla yeterli. Ancak eğer bu arada ön tarafında LED var, buna dikkat etmezseniz cihaz size sürpriz yapabiliyor. Benim başıma geldi çünkü hiç olmadık anda şarjı bitebiliyor. Öte yandan şöyle bir eksisi var. Fişe takılıken çalışmıyor. Önce bataryanın biraz dolmasını beklemeniz gerekiyor. O anlamda LED'leri takip etmenizde fayda var, sürpriz yaşamamak için. Bu arada bahsetmem gereken notlardan biri, bir diğeri her iki cihazın da güzel bir taşıma çantasının bulunduğunu söyleyeyim. Bu önemli ve öte yandan garanti süresi. Garanti süresinin 2 artı 1 yıl olması önemli bir diğer detay oluyor. 2 yıl garanti süresi zaten cihazla beraber standart olarak geliyor. Artı 1 yıl ek süre ise cihazı Remington'ın internet sitesi üzerinden kaydettiğinizde kazanıyorsunuz. Bu da çok basit bir işlem, yapmayı ihmal etmeyin derim. Evet, Remington RX5 ve Remington MB7000 modellerini ben kullandım. Gayet de beğendim, memnun kaldım. Kendisi tıraş olan, tıraş olmayı seven ve pandemi sebebiyle berbere gitmek yerine artık bu işi evde halletmek isteyenlere gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Elbette bu işte biraz da el yatkınlığı önemli. O da zamanla kazanılacaktır. Fakat halledilmeyecek gibi de değil. Tabii ki berberlik zanaatı baki. Yine en iyi tıraşı berberimiz yapıyor. Yakışıklı olmak için onları da uğramak gerekli diyelim ve artık incelememizi burada noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Cihazlar hakkında sorularınız varsa muhakkak yazın. Sizlere yine ayrıca tecrübelerimden bahsedebilirim. Yine tabii ki diğer videolar için de abone olmayı unutmayın diyelim. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.